Euzubillahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş, tard edilmiş, taşlanmış şeytandan Allah Azze ve Celle'ye sığınıyorum diyerek başlıyoruz. Nitekim Allah Azze ve Celle ne buyurmuştu? فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an okumaya başlayacağınız zaman recmedilmiş, tard edilmiş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığının. Allah'ın yardımına sığının. Allah'ın sizin zihinlerinizi, sizin fikirlerinizi, sizin yaşantınızı hayır üzerine tutması için o şeytanın vereceği vesveselerden Allah'a sığının. Sizin oluşturacağınız itikadınızı, sizin hayata geçireceğiniz amellerinizi onun karıştırmalarıyla, onun fesada, fıska ve fucura yönlendirmeleriyle oluşabilecek kötü durumların önüne geçmek için şeytandan Allah'a sığının. Kendi düşüncenizi, kendi fikrinizi Allah'ın dininin önüne geçirmemek için, Allah'ın kelamının önüne geçirmemek için şeytandan Allah'a sığının. Çünkü o size vesvese verecek. Diyecek ki sen bu ayeti okudun. Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Bu ayeti okudun. Bu ayetten sen lugavi olarak, dile bakarak, sözlüğe bakarak bir anlam çıkardın. Bu çıkardığın anlam senin üzerinde durman gereken anlamdır. Sahabe bu ayete nasıl bir mana vermiş? Bunun bir önemi yoktur. Sen nasıl anlıyorsan doğru odur diyecek. O zaman o yüzden şeytanın o vereceği vesveseden, aklınızı çeleceği bu türlü düşüncelerden Allah'a sığının. Çünkü neden? Kur'an bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ve onun ashabıyla geldi. Yani bu din bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının aktarmasıyla geldi. Kur'an'daki ayetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir fiil tefsir etti. Bir fiil kendisi bunların mübelliği ve yani onları tebliğ edici, edicisi olduğu halde aynı zamanda da onların müfessiriydi. Yani ilk müfessir aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'di. Bizzat vahiy kendisine indiği için o vahiyinin anlamını bilen de evveliyetle kendisiydi.